Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü video deney ile e, zaten bir önceki videoda söylemiştim. Şimdi de ıslak kağıttan kuru kağıt geçişine deney yapacağım diye. Hatta şu an ha arkadaşlar bir şey diyeceğim. Oradaki pastel boyanın rengi gitmiş sadece suya gittiği için. Yani kağıt bomboş oldu. Ve bu kağıtları bu tür yani böyle kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi izlediniz. Böyle demiştim. Ee, ve şu an bugün yapıyorum. Şimdi e, bir o zaman deneye videoyu uzatmadan başlayalım. Evet, ilk ol, e, kullanacağımız malzemeler bir yarım bardak su. Herhangi bir defterinizden ya da A dört kağıdın yarısını kopartıp bir kağıt. Ve kağıda sığacak, e, kağıdı katlayamayacağız. Kağıdı, kağıda sığacak e, böyle kutu. Sizin kağıdınız küçükse e, öyle bir, bir kutu koyabilirsiniz. İlla ayakkabı kutusu olmak zorunda değil. E, şimdi arkadaşlar deneyimize geçelim artık. Şu an eşyaları söyledim. Deneyi anlatıyorum. Bir önceki videoyu izlemeyenler için. Şimdi buradaki kağıttan, kağıttan birisini koparacağım. Sonra onu e, minik minik ıslatacağım arkadaşlar. Sonra e, bunu bu kağıdı kutunun içine koyup balkonda yaklaşık beş saat bekleteceğim ve beş saat sonra bakacağız kurumuş mu. Eğer kurumamışsa iki saat bekleyeceğiz. iki saat sonra kurumamışsa deney başarısız demek arkadaşlar. O zaman deneyimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kağıttan en arka sayfadan koparacağım. Öyle daha kolay oluyor. Şu an kağıdımız bu şekilde arkadaşlar. Yamuk kopardım. <coughs> Hastayım bu arada. Bir önceki videoyu izleyenler biliyordur. <coughs> Şimdi e, minik minik ıslatacağım ama bunu direkt böyle şey yapmayacağım. Bunun için bana bir şey gerek. Ama nasıl? E, kaşık gibi. Ama tam da kaşık değil. Şimdi bakayım arkadaşlar. Şöyle yok. Aslında böyle böyle daha kolay olur. Öyle daha şey olur.
Arkadaşlar bu arada böyle dökeceksiniz. Yavaşça suyu indiriyorum, indiriyorum, indiriyorum. Bakın minicik damlayacak. Heh. Şimdi size göstereyim. Şuradan. Damlayı görüyorsunuz ya. Şimdi onu yayacağım. Yetmezse bir daha minicik dökeceğim. Bu arada arkadaşlar tüm kullandığınız kağıtları böyle yapabilirsiniz. Kurşun kalemle çizdiyseniz silip ıslatıp balkona koyup geriden kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabii kullanacak hal olacak mı diyeceksiniz. Tabii olacak ama fazla fazla eski kağıt gibi gözükecek. Ama bence öyle de kötü gözükmez. Yani ben öyle yaparım. Bu deneyin başarısız olması bence imkansız. Çünkü yani olur, olabilecek bir şey. Ama bu kağıt biraz e, ağır şey yapmamız gerekiyor. Şu an her yere su döktüm. Su da bitti. Evet. Şimdi kağıt. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz şu an. Burayı de, dere gibi oldu resmen. Şimdi yayıyorum. Ah. Şu an yayıyorum. Evet arkadaşlar şimdi. Evet şimdi e, ben buraları temizleyip geliyorum. Kağıdı e, alacağım ve kutuya koyacağım hemen. Bu arada kağıdı kaldırdığımda kağıdın diğer kağıdın e, şeyi kupkuru. Bu yanlışlıkla dondu. O yüzden ben de kapatmak zorunda kaldım dermişim. Donmadı. Çok kötü öksürdüm. Bunu dinlemesi istemedim. Evet şimdi kağıt, kağıdın şu an kağıt böyle çok esnek. Normalde ses çıkarırdım. Ama şimdi bunu kutuya koyuyorum. Biraz kutuda da dinlenir. Burada kapalı alan olacak. Kapalı alanda kuruyacağını kuruyacağını bilmiyorum. Ama kapalı alanda olmazsa iki saatte güneşte bekletiriz. Ama o zaman da güneş olmaz artık, akşam olur. Ama yine de başarılı arkadaşlar.
Kapatıyorum. Evet, şimdi kutuya koydum şu an. Şu an biraz burada içeride kalsın kutuyla birlikte. Şu an güneş göstereyim güneşi. Biraz da pencereyi açayım. Evet arkadaşlar, şu an hava gayet güzel. Şimdi açayım burayı. Açamadım. Ha, ben de açtım zannettim de kilitlemişim. O çok sıcak. Şimdi kutuyu da alalım. Bu arada kutuyu ne için koydum? Çünkü içine kağıdın üstüne böcekler gelmesin diye. Gelirlerse de ölürdü o yüzden. Şimdi benim odamdaki balkon çok küçük. O kadar küçük ki böcek bile zar zor sığar resmen. Göstereyim size. Sitede şey yapılıyor. Bu sesler, ses geliyorsa şu an sitede şey yapılıyor arkadaşlar. Çimenleri şey yapıyorlar da. Şimdi böyleyim ya. Balkonum bu kadar küçüklükte yani. Yer bu buramda. Ama diğer balkonlarımız çok büyük de. Şimdi bunu koydum arkadaşlar. Şuraya koydum. Görebiliyor musunuz? Buraya koydum arkadaşlar böyle. Şimdi bir beş saat bekleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi e, saat tam olarak bir dakika ya. Saat tam olarak iki. Yani ikiyi beş geçe ama ben onu iki diye sayayım. Ee, üç, dört, beş, altı, yedi. Saat yedide yani on dokuz sıfır sıfırda görüşelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi beş saat değil de beş saat abartmışım. Bir buçuk saat bekletmeniz gerek. <coughs> Şimdi balkondan alalım. beş saat de kurur yani ama çok uzun bir vakit. Bir buçuk saat oldu şu an.
Motor sesi. Şimdi kutuyu bırakmıştım. Aldım. Bakalım kutuya. Açayım içini. Kağıt aldığım gibi göstereyim size. Islaktı. Şimdi kağıt böyle. Hani esnek demiştim ya. Bakın şimdi katlanma gibi. Böyle. Bakalım bir şey yazabilecek miyiz üstüne? Alya Sultan yazayım. Bu kalemin şeyi yok. Şöyle. <coughs> Evet arkadaşlar, yazılıyor. Ee, ama bu şu an yazılmak için tam kıvamı değil. O yüzden bir buçuk saat yerine iki buçuk saat bekletin. Deney başarılı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.